Kadroda yenilenmeye giden Fenerbahçe'de forvet konusunda çalışmalar hızla devam ediyor. Transferin şampiyonu olan Sarı Lacivertliler Sosa, Gökhan Gönül, Caner Erkin, Novak, Enner Valencia gibi yıldızlarla kadrosunu güçlendirdi. Son olarak Nazım Sangare ile birlikte toplam 14 futbolcuya imza attıran Kanarya'da ayrılıklar da devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Vedat Muriç rekor bir bedelle Lazio'nun yolunu tutmuştu. Kosovalı oyuncu 17,5 milyon euro bonservis bedeli, 2,5 milyon euroluk ise bonus maddesiyle İtalyan ekibine imzayı atmıştı. Jason, Çin ekibi Dalian'a transfer olmuştu. Ayrıca Mehmet Ekici, Alper Potuk, Hasan Ali Kaldırım, Mevlüt Erdinç, Tolgay Arslan, Mihazek ile de yollar ayrılmıştı. Samatta, Zeluis ve Troy Deeney gibi isimlerin öne çıktığı Sarı Lacivertlerde imzaların hızlıca atılması amaçlanıyor. Milliyet'in haberine göre yeni forvet transferinin ardından Michael Frey de ayrılanlar arasına katılacak. Damien Comolli tarafından 2018-2019 sezonunda getirilen İsviçreli futbolcu ya yeniden kiraya verilecek ya da satılacak. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.